Herkese merhaba yeniden. Bugün sizler için çok farklı bir video çekimi için hazırlık yaparken kapı çaldı ve uzun zamandır beklediğim kargom elime geçince birden video konusu değişti ve kitap alışverişi hakkında bir video çekmeye karar verdim. Bana genelde çok sorulan bir soru bu. Kitap alışverişlerinde neyi tercih ettiğim, internet alışverişi mi, kitapçıları gezmeyi mi yoksa sahaflardan alışveriş yapmayı mı tercih ettiğim çok fazla soruluyor. Aslında benim buna verilecek tek bir cevabım yok çünkü ben hepsini tercih ediyorum. Öncelikle benim bitmek <laughs> tükenmek bilmeyen bir okuma listem var. Gerek yorumunu okuduğum bir kitap olsun, daha önce okuduğum bir yazarın beğendiysem eğer diğer kitapları olsun ya da arkadaşlarımın tavsiyeleriyle olsun oluşturduğum bir okuma listem var. Genelde o listeden alışveriş yapacağım zaman internet alışverişini tercih ediyorum. Çünkü internetten alışveriş yapmak hem daha uyguna denk geliyor, hem de kolaylık oluyor benim için. O yüzden eğer listeden alışveriş yapacaksam eğer internet kullanıyorum. Bunun için de babil.com ya da idefix.com sitelerini tercih ediyorum açıkçası. O dönemdeki indirimlere göre, kampanyalara göre ikisinden birini tercih ediyorum. Bunun dışında ara ara kitapçıları geziyorum. Yeni çıkanlara göz atıyorum. Rafları kurcalıyorum. Yeni yazarlar, yeni kitaplar keşfetmeye çalışıyorum. Ya da aynı şekilde ara ara sahaflara gidip güzel kitaplar ya da özel kitaplar peşinde koşuyorum açıkçası. İlk baskıları olsun ya da çok sevdiğim bir yazarın eski baskıları olsun. Onlar için de sahafları tercih ediyorum. Yani dediğim gibi ben <laughs> aslında hem sahaf hem kitapçı hem de internet kullanıyorum kitap alışverişlerimde. Bugünkü kitap alışverişim babil.com'dan geldi. Günlerdir <laughs> bekliyordum aslında bu kargoyu. Dediğim gibi bugün de başka bir video için hazırlık yaparken bunlar elime geçince o heyecanla dedim bir kitap alışveriş videosu gireyim. Öncelikle 8 kitap aldım. Çok sevdiğim 3 yazarın yeni kitapları çıkmıştı. Onları aldım. Barış Bıçakçı'nın Seyrek Yağmur, Hüsnü Arkan'ın Uyku ve Haruki Murakami'nin Kadınsız Erkekler kitabını geçtiğimiz günlerde çıktı bunların üçü de. Çok sevdiğim 3 yazarın arka arkaya kitabı çıkınca tabii ki de bu alışverişimde bunları almamam kaçınılmazdı. Öncelikle Haruki Murakami'den bahsetmek istiyorum.
Murakami benim için çok çok özel bir yazar. Gerek hayal gücü, gerek anlatım tarzı, gerek kitaplarında kullandığı müzik seçimleri ki çok çok iyi bir klasik müzik dinleyicisi olduğunu düşünüyorum Murakami'nin ve bunu kitaplarında da yansıtıyor. Çok çok sevdiğim bir yazar. Ben ilk 1Q84 kitabıyla <laughs> başlamıştım. 1200 küsur, 1300 sayfalık bir kitaptı. Direkt en kalın kitabıyla başladım ve 3-4 gün içinde bitirdim kitabı. Muhteşem sürükleyici bir dili var Murakami'nin. Kesinlikle daha önce eğer okumadıysanız tavsiye ederim. İlk olarak neyi okuyalım derseniz de kesinlikle Sahilde Kafka kitabını gözü kapalı önerebilirim. Murakami'nin yeni kitabı çıktı geçtiğimiz günlerde. 9 adet öyküden oluşan bir kitap imiş. Merakla okumayı bekliyorum. Hüsnü Arkan yine benim çok sevdiğim bir yazardır. Anlatım tarzını, dilini, hikayelerini çok beğenirim. Bunda da kesinlikle okumadıysanız daha önce Hüsnü Arkan, Mino'nun Siyah Gülü'yle başlamanızı tavsiye ederim. Yeni çıkan kitabı Uyku'yu da görür görmez alıp okumak istedim tabii ki. Ve yine Barış Bıçakçı. Barış Bıçakçı'yla da ilk olarak Sinek Isırıklarının Müellifi kitabıyla tanıştım ben. Ve dilini acayip derecede sevdim. Çok sevdim. Onun arkasından diğer kitaplarını da okumaya başladım. Hala okumadığım kitapları da var ama yeni kitabı çıkınca dayanamayıp onu da aldım. Aldığım bir diğer kitap, dördüncü kitap Gündüz Vassaf'tan Cehenneme Övgü kitabı. Ben Gündüz Vassaf'la geçen sene tanıştım. İlk olarak Cennetin Dibi kitabıyla tanıştım. Cennetin Dibi öykülerden oluşan bir kitaptı. Ama şu açıdan çok çok özel bir kitap oldu benim için. Her öyküde çok ilginç bilgiler veriyor Gündüz Vassaf bizlere. Ve gerçekten böyle bir olay yaşanmış mı yoksa hayal ürünü mü diye düşünüyorsunuz ve bunu araştırma ihtiyacı hissediyorsunuz. Kitabı okurken sık sık içinde geçen bilgilerle ilgili araştırmalar yaptım. Bazıları hayal ürünüydü, kurguydu. Bazıları gerçek olaylardı ama sırf onları araştırırken bile çok çok fazla şey öğrendim. Ve çok ilginç bir dili, anlatım tarzı var. Çok sevdim. Bu kitabını da uzun zamandır okumak istiyordum. Aslında ilk Cennetin Dibi'nden önce çıkan bir kitap bu, Cehenneme Övgü. Ve ikisini de okuyanlardan genelde bunun daha da iyi olduğu söyleniyor. Ben Cennetin Dibine bayılmıştım. Bakalım bunu ne kadar seveceğim. Muhtemelen bunu da çok seveceğim. Okumadıysanız eğer Gündüz Vassaf'ta tavsiye ederim.
Bir diğer kitabım Adalet Ağaoğlu'ndan Fikrimin İnce Gülü. Adalet Ağaoğlu kesinlikle Türk Edebiyatı'nın en önemli kadın yazarlarından bir tanesi bence. Ama ben Adalet Ağaoğlu'yla çok geç tanıştım. Geçen sene Dert Dinleme Uzmanı kitabını okudum. Ve ben neden daha önce böyle bir yazarı okumadım diye çok sordum kendime. Daha sonrasında hemen o meşhur okuma listeme ekledim diğer kitaplarını da. Fikrimin İnce Gülü de en merak ettiklerimden bir tanesiydi. Ama tabii ben yine tembellik yapıp, tembellik de demeyeyim de sürekli onu da alayım, bunu da alayım, şunu da okumalıyım, bunu da okumalıyım derken yine birazcık ihmal ettim Fikrimin İnce Gülü'nü. Yaklaşık bir, bir buçuk ay önce İstanbul'da olanlar bilirler, Salt Galata diye bir kütüphane var. Aynı zamanda Osmanlı Bankası Müzesi. Orada bir sergi vardı. 80 darbesinden sonra yasaklanan kitaplar sergisi. Tabii konu kitap <laughs> olunca direkt benim ilgimi çekti ve gezdim. Fikrimin İnce Gülü de 80 darbesi sonrası yasaklanan kitaplardan bir tanesiymiş. Böyle olunca tabii ki merakım daha da arttı. Hazır listemdeyken de bir an evvel alıp okumalıyım diye düşündüm. Daha sonra aldığım iki tane kitap daha önce hiç okumadığım yazarlar. Bir tanesi Alejandro Zambra'nın Ağaçların Özel Hayatı isimli kitabı. Diğeri de Tom McCarthy'den C isimli kitaplar. Bu iki kitabı ben Sabit Fikir 2015'in en iyi 50 romanını seçti ve yayınladı geçtiğimiz ay. Bu listede bulunan kitaplar. Listede benim çok sevdiğim yazarların kitapları da var, okuduklarım da var. Okumadıklarımı gene listeledim çünkü geçen sene hala bitirmemiş olsam bile 2014'ün en iyi 50 romanını seçtiklerinde büyük çoğunluğunu alıp okumuştum. Ve bana muhteşem yazarlar, muhteşem kitaplar kazandırdı. Gerçekten çok beğendiğim kitaplar oldu ve o yazarların pek çoğunun diğer kitaplarını da okumaya başladım. O yüzden Sabit Fikir'in o konuda güveniyorum listelerine. Bu sene de okumaya başlamak için kitapları almaya başladım. İlk olarak daha önce hiç okumadığım yazarlar seçmeye çalışıyorum. Dediğim gibi Ağaçların Özel Hayatı ve C kitaplarının yazarlarının daha önce hiçbir kitabını okumadığım için öncelik onlara vermek istedim. Bir de Ağaçların Özel Hayatı kitabının ismi çok hoşuma gitti. O yüzden onu da almadan geçmek istemedim.
Ve son olarak Murat Gülsoy'dan Büyübozumu Yaratıcı Yazarlık. Son zamanlarda eşim ve ben, hatta özellikle eşim, kitap okumanın dışında yazı çizi işlerine de birazcık merak saldık. Ufak çaplı, çok amatörce bir şeyler yazmaya çalışıyoruz. Ve bu konuda kendimizi geliştirmek istediğimizi fark ettik. Bunun için de hani yaratıcı yazarlıkla ilgili kitaplar okumak istedik. Bunu da araştırma yaparken karşımıza en çok çıkan isim Murat Gülsoy'un Büyübozumu kitabı oldu. O yüzden biz de alıp okumak ve bu konuda Murat Gülsoy'un tecrübelerinden faydalanmak istedik. Murat Gülsoy da fikrine çok güvendiğim insanların bana sık sık tavsiye ettiği bir yazar. Hatta bir iki kitabını da aldım ama daha henüz hiç okumadım. Romanlarını ve hikayelerini. Bakalım, bunu da aldım. En kısa zamanda inşallah bu kitapları okuyacağım. Ve okuduktan sonra yorumumu zaten Instagram üzerinden uzun uzun paylaşırım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada unutmadan babil.com sevimli hediyeler de gönderiyor. Bu sefer iki tane defter yollamış. Birisi Can Yayınları'nın not defteri. Bir tanesi de Babil.com'un kendi defteri, Baykuşlu ünlü defterlerinden. Onun için de Babil.com'a teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ilk fırsatta kitapları okuyup yorumlarını Instagram üzerinden paylaşmayı düşünüyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve bundan sonra çekeceğim videoları merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.